İkinci emeklilik konusu var. Bununla ilgili de soru geliyor tabii bize.
Heh, o da önemli. Şimdi biliyorsun bu orta vadeli programda yer aldı tamamlayıcı emeklilik dediğimiz sistem. Dün e, Sayın Cumhurbaşkanı e, kongre konuşmasında da buna kısaca değindi. E, çalışma modellerini anlatırken e, işte tamamlayıcı emeklilik veya tamamlayıcı sigorta sistemleri gelecek dedi. Bir, bir süredir bunu konuşuyoruz. Dünyanın birçok ülkesinde bu da uygulanıyor. Aslında bu bunun asıl amacı şu: hem tasarrufa yöneltmek çalışanları hem de emekli olduğunda çalışırken kurduğu hayat standartının düşmesini önlemek. Yani işte bizde hem kamuda da oluyor, özel sektörde de oluyor. Evet. Emekli olmadan önce aldığınız maaşı emekli olduğunuzda alamıyorsunuz. Çünkü bütün çalışma hayatındaki ödediğiniz primlere bakıldığı için emekli maaşı daha düşük olabiliyor. Dolayısıyla hayat standartı düşüyor. Ama bu tamamlayıcı emeklilik sistemiyle hem tasarruf yapmış olacaksınız hem de Sosyal Güvenlik Kurumu dışında ikinci bir emeklilik imkanına kavuşacaksınız. Nasıl olacak? Kimler yararlanacak? Aslında şu anda otomatik katılım sistemiyle kırk beş yaş altındaki çalışanlara uygulanıyor. Hani zorunlu e, bireysel emeklilikten bahsediyorum. İsterlerse çıkıyorlar. Şimdi bu sistem geldiğinde dolayısıyla çıkmamış olacaklar ve hatta kırk beş yaşın üstündekiler de bundan faydalanacak. Dolayısıyla çalışan, emekli olduktan sonra çalışan, herkesi ilgilendiren bir sistem. Kimler yararlanacak sorusu. Nasıl evet. uygulanacak? Bugün işte dediğim gibi bir örneği var aslında bireysel emeklilik sisteminde, yani otomatik katılımlı emeklilik sisteminde. Siz bir iş yerinde çalışıyorsunuz ve primleriniz yatırılıyor. İşte ister sosyal güvenlik destek primi, çalışan emekli açısından söylüyorum. İsterseniz emekli olmadan önce S G K priminiz yatırılıyor. Yani bir yandan emekliliğiniz devam ediyor. Kamunun evet. emekliliğinden bahsediyorum. Bir yandan da işte bu otomatik katılım sistemine benzer bir bireysel emeklilik sistemi kurulacak ve e, iki prim birden yatırılarak bir yandan da o taraftan bir emeklilik işlemi devam etmiş olacak. Primleri kim ödeyecek? Burada şu anda bu primleri biliyorsun çalışanlar ödüyor. Yüzde üç şeklinde, işte brüt maaşının yüzde üçü şeklinde, en az asgari ücretin yüzde üçü olarak. Ee, burada kamunun da katkısı olacak. Bugün işte yüzde otuzu bulan bir katkı oluyor bireysel emeklilik sisteminde. Sen yüz lira ödüyorsun, otuz lira da kamu koyuyor. Hem kamunun katkısı olacak, hem işverenin katkısı olacak, hem de çalışanın katkısı olacak. Dolayısıyla bu primlerin ödenmesinde üçlü bir sistem olacak. Üçlü evet. bir tasarruf sistemi. Emeklilik şartları ne olacak? Ha şimdi bak, şu anda sekiz Eylül doksan dokuz sonrasında işe giren birisi erkekse altmış yaşında, kadınsa elli sekiz yaşında emekli oluyor ve yedi bin gün, yani yirmi yıl prim ödemek zorunda Sosyal Güvenlik Kurumu'nda. Ama burada on yıl elli altı yaş gibi bir sınır var. Dolayısıyla yeni işe giren birisi aslında S G K'dan önce buradan tamamlayıcı emeklilikten emekli olabilir.
Dolayısıyla buradaki şartlar biraz daha yumuşak. Evet. Emeklilik yani on yıl elli altı yaş dolduğunda siz S G K'dan emekli olsanız da olmasanız da tamamlayıcı emeklilikten emekli olacaksınız. Ee, orada isterseniz maaş olarak alabilirsiniz birikiminizi, isterseniz de toplu olarak alabileceksiniz. Burada birikimin miktarına siz karar vereceksiniz. İsterseniz yükseltebilirsiniz, isterseniz makul bir seviyede tutabilirsiniz. Bu tabii ne kadar yüksek olursa ileride alacağınız toplu para ve maaş bu kadar yüksek olur. Ee, S G K ile ilgisi olacak mı? Olmayacak. Yani S G K değişmeyecek. O zaten sizin e, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan kaynaklı bir emekliliğiniz olacak. Bu da ayrı, adı üstünde tamamlayıcı bir emeklilik olacak. Burada bir şey daha söyleyeyim. Tazminatla da bir ilgisi olmayacak. Hani bu tazminatlarımıza el konuluyor vesaire böyle e, bir algı da oluşturuyor. Bunun tazminatla bir ilgisi yok. Tazminatınız zaten yasanın tarif ettiği şekliyle gidiyor. Ee, Kıdem tazminatı fonu çalışması daha önce yapıldı ama orada e, işte bütün sosyal tarafların bir araya gelip buna karar vermesi istendi. O da olmayınca konu kapandı. Ama tekrar sosyal taraflar bir araya gelir ki bugün Türkiye'de gerçekten bir kıdem tazminatı sorunu var. Bakma sen hani büyük şirketlerde tazminatlar ödeniyor filan ama Türkiye'de birçok insan ki yüzde seksenlere yaklaşan bir orandan bahsediyorum, kıdem tazminatını alamıyor. Almadan işini değiştiriyor. E, kıdem tazminatı olduğu için e, sevmediği bir işte çalışıyor. Ya da kıdem tazminatı olduğu için işveren açısından evet. da verimsiz bir elemanı çalıştırmak zorunda kalıyor gibi birçok sorun var. Yani bugün arabulucularda, iş mahkemelerindeki dosyaların çoğu kıdem tazminatı ile ilgili. Dolayısıyla o fon bana sorarsan keşke gelse, dünyada da uygulanıyor ve e, insanların böyle bir kıdem tazminatı işveren işçi arasında sorunu ortadan kalkmış olacak. Bir fonda toplanacak. O paranızı isterseniz taşıyabileceksiniz başka bir işverene. Ama konunun onunla bir ilgisi yok. Yani onunla ilişkilendirmek isteyenler oluyor. Onunla bir ilgisi yok. Bu tamamen emeklilik sistemiyle ilgili bir sistem. iki bin yirmi beşte orta vadeli programda yer aldı. iki bin yirmi beşte hayata geçmesini de bekliyoruz ki dünkü konuşmada da bu yer almıştı. Önemli bir detaydı. Ee, onu da söylemiş olalım.
Peki esnek çalışmayı da bir süredir konuşuyoruz. Yani yarı zamanlı esnek çalışma kamuda. Bunu bir süredir konuşuyoruz ama herhalde artık somut adım atılacak diyebilir miyiz?
Şimdi bu konu şu Ahmet. Ee, burada yarı zamanlı çalışmadan kastımız şu. Bu anneleri ilgilendiriyor. Aslında babaları da ilgilendiriyor. Evet. Evlat edinenleri de ilgilendiriyor. Şimdi çocuk sayısına göre doğumdan sonra altı aya kadar sen yarı zamanlı çalışabiliyorsun ve maaşını tam alıyorsun.
Evet.
Ee, bunun yasası çıktı, uygulamada başladı. Yani özel sektör için uygulama başladı. Uzun süredir kamuda da bunun uygulanması için E, bir beklenti vardı. Yani yönetmelik bir türlü çıkmamıştı kamuda da. E, dolayısıyla şimdi e, bize gelen bilgiye göre e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bununla ilgili hem Aile Bakanlığı hem Çalışma Bakanlığı bürokratları bir araya geldiler. Bunun üzerine çalışıyorlar. Bir taslak yönetmelikte hazırlandı.
Evet.
E, dolayısıyla memur anneler, yani kamuda çalışan anneler de bu yarı zamanlı çalışma hakkından faydalanacaklar. O müjdeyi de buradan e, A Para'dan ilk kez vermiş olalım.
Evet.
E, ha burada belli meslekler tabii e, dışarıda tutulabilir. Çünkü e, bazı meslekler var ki yarı zamanlı çalışmayı zorlaştırıcı meslekler var. Onlar dışarıda tutularak e, büyük kısmı faydalanacağı bir yarı zamanlı çalışma yönetmeliği geliyor. Taslağı hazır gördüm e, ama e, biraz olgunlaşsın. Biz bu müjdeyi buradan vermiş olalım memur annelere. E, dolayısıyla yakında e, memur annelerde, babalarda, evlat edinenlerde bu yarı zamanlı çalışma e, sisteminden faydalanacaklar.
Evet.
E, burada tabii dediğim gibi yarı zamanlı da e, şu anda özel sektörde uygulanan şu: maaşınızın yarısını alıyorsunuz, kalan kısmı da İşkur ödüyor size. Dolayısıyla yarı zamanlı çalışıp e, tam maaş almış oluyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, burada yarı zamanlı deyince hani sabah geleyim öğlen gideyim şeklinde değil. Haftada altı gün çalışıyorsanız üç gün çalışıp üç gün çalışmama şeklinde e, uygulanacak. Dolayısıyla yeni doğan çocuklarla birlikte annelerin, babaların vakit geçirmeleri sağlanmış olacak. Özel sektörde bu uygulanıyor e, ve şimdi kamuya da e, uygulanmaya geçecek. Esnek çalışma ve diğer modeller zaten üzerinde çalışılan modeller, onlar da kamuda uygulanacak. Zaten pandemide biliyorsun diğer modellerden kastım e, yine uzaktan çalışma vesaire.
Evet.
Bunlar da kamuda uygulanacak. Onun üzerinde zaten çalışılıyor ki e, dünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında o da yer almıştı. Yeni çalışma modelleri hem e, dijital çağa uygun hem sosyal yapıya uygun, sosyolojiye uygun yeni çalışma modelleri hayata geçecek. Zaten buna da mecburuz. Dünya değişiyor, çalışma düzeni değişiyor, sistemler değişiyor e, ve e, dolayısıyla üretim modelleri değişiyor, yapay zekalar e, devreye giriyor filan. Dolayısıyla yeni çalışma modellerine ihtiyacımız var. Çağa uygun bir iş kanunu da gelecek. İnşallah bu modelleri de e, önümüzdeki dönemde kısa süre içinde görmüş olacağız.
Çalışma sistemleri de bu değişime ayak uyduruyor diyelim. Peki sorulara evet.
Zaten bu uzaktan çalışma meselesi mesela pandemide başlamıştı. Şu anda Türkiye'de bunu uygulayan çok sayıda büyük kuruluş da var ve bundan ciddi sayı, şekilde hem maliyet anlamında kendileri fayda sağlıyor hem de verim artıyor.
Evet.
Bir yandan da hani mesai saati düşer mi?
İşte haftada üç gün e, izin yapılır, dört gün çalışılır mı? Bunun da bilimsel e, çalışmaları devam ediyor. Pilot çalışmalar devam ediyor. Avrupa'nın birçok ülkesinde bu konuda pilot e, uygulamalar var ve gerçekten iyi sonuçlar alınıyor. Verim artıyor, üretim artıyor. E, yani daha az mesai yaparak. Belki bu noktada işte annelerin doğum izinlerinin uzatılması gibi e, yeni e, sistemler de devreye girecek. Hepsini zaman zaman konuşuyoruz seninle. Şimdi böyle başlıklar halinde verdim ama bugünkü manşetimiz e, kamuda yarı zamanlı çalışma, kamuda annelere ve babalara yarı zamanlı çalışma geliyor olsun. E, diğerlerini o manşetin içinde söylemiş olalım.
Evet.